Herkese merhaba. Kolon Aplikasyonu. Instagram kanalım Bir Tanıdık Şantiye Mühendisi arkadaşlar. Oradan da zaten güncel olarak hikayeler paylaşıyorum. İşlerin yapım aşaması, sıralama tarzında. Buraya geçelim. Şimdi arkadaşlar radye temelimizin alt ve üst donatıları bitti. Her şeyimiz, paspaylarımız yerleştirildi. Alt üst donatılar, bütün ızgaramız tamamlandı. Kolon aplikasyonuna geldik sıra. Öncelikle yaklaşık on on beş tane mesaj geldi. Biz kolon yerlerini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, görülüyor. İplere bakın arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir soru geliyor. Haritacı kolon perde yerlerini sizlere verse. Arkadaşlar döşeme betonunuz dökülmüş olsa döşeme betonunuzun üzerinde sizlere üç köşe veya dört köşe her neyse haritacı zaten bu noktaları verir ama burada ciddi bir sapma olacak. Haritacı burada kolon yerlerini bana nerede verecek? on dörtlük donatı on beşe on beş arayla bizim burada ızgaramız var. Bu konuda haritacıyla vesaire çalışmıyorum. Haritacı çağıracak arkadaşlar da köşe noktalarını nasıl alacak bilmiyorum artık. Yani orta bölgelere gelen yerlerde mesela çerçevenin şuraya geldi kolon. Bu noktayı sana nasıl verecek? Tabandan verebilir. Grobeton aşamasında kolon yerlerini verebilir. Evet, olabilir. Oralara nokta atarsınız. Oradan su terazisiyle yukarıya taşırsınız. Bu da yapılabilir. Olabilir. Bizim tercihimiz bu değil. Hemen yaptığımız imalatı sizlere anlatayım. Öncelikle şöyle sahaya geniş açıda bakalım. İnşaatımızın kısa doğrultu burası yaklaşık otuz beş metre. Uzun doğrultu da şurası yaklaşık kırk beş metre. Biz burada ne yaptık? İplerimiz zaten görülüyor. Kısa doğrultudaki bütün aksların iplerini biz burada çalıştırdık. Uzun doğrultuda tek tek sırayla geldik. Mesela uzun doğrultudaki ipimiz nerede? Giresun aksı. Evet, şu. Sizlere net şekilde anlatayım, anlayacaksınız. Bakın şu ipimiz uzun doğrultuda çalışan ipimiz arkadaşlar. Yani A'dan itibaren geldik. Giresun aksına kadar geldik. Tamamlaya tamamlaya. Bu G aksından sonra hangi aksımızsa A, B, C, D, E, F, G, yumuşak H, H aksına geleceğiz. Bundan sonra H aksımız var. Zaten şuraya zoom yapayım. Evet, burada G aksımız var. G aksımızdan sonra şurada H aksımız var. Oraya geçeceğiz. Bu şekilde ip çekerek kontrollerimizi sağlıyoruz. Bazı arkadaşlarımız diyor o mesafede ip çalışır mı? Evet, çalışıyor. Yani gerginliğini, her şeyini ayarlıyoruz. Gayet güzel şekilde ipimizi çalıştırdık. Kısa doğrultuda dediğim gibi bütün ipler çekildi. En net şekilde, en faydalı şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum.
İpler çekildikten sonra uzun doğrultudaki ipleri sırayla taşıyoruz. Etriyelerimizi, şablon etriyelerimizi bağlıyoruz. Birkaç tane bağlanan şablon etriyemizi sizlere göstereyim. Mesela burada bir tane yirmi beşe yüz yetmiş perdemiz var. Pas paylarını düşüyoruz. İp mesafesinden şablon etriyesi arasındaki pas payımızı düşüyoruz. Bunları yerine yerleştiriyoruz. Burada bir tane perdemiz var demiştik. Şurada bir tane otuza yetmiş kolonumuzun olması gerekiyor. Evet, şurada az önce yaptık. Yemeğe de gideceğim arkadaşlar. Bayağı bir açım. Şekerim de düştü. Şurada mesela bir tane otuza yetmiş kolonumuz var. Pas paylarını düşecek şekilde bağ teliyle bunları arkadaşlar oynamayacak şekilde sıkıca bağlıyoruz. Bakın bu şekilde bunlar oynamayacak. Bunlar bizim şablon etriyelerimiz. Boğaz etriyeleri veya özel deprem etriyeleri farklı. Bunlar sadece mevcut oturacak kolon ve perdelerin yerini belirlemek için koyduğumuz etriyeler. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. YouTube kanalım bi tanıdık. Instagram kanalı bi tanıdık şantiye mühendisi. Bu videomuz da bu kadar olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Instagram kanalıma da abone olursanız tadından yenmez. Aboneliği aslında farklı amaçlar için kullanıyorum diyebilirim. Güzel, iyi amaçlar için. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.